Selam arkadaşlar. Yeşilırmak kenarındayız ve kaz sürüsünü çekiyoruz şu an. Görüyor musunuz? Hepsi sürüyle geliyorlar. Ve ekmek atıp bunları bu yöne doğru yönelttik. Sürü halinde geliyorlar bakın. Yeşilırmak'ta ne kadar kaz varsa hepsini buraya getiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Hepsi geldiler. Ve de bir grupta kenarda varlar. Bakın. Bakın şunun güzelliğine bakın. Şimdi yanıma çekeceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz güzelliği? Bakın. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar hoş ve güzel. Gördünüz mü? Bakın hepsi sürüyle geldiler arkadaşlar. Bunları ekmekle besliyorum arkadaşlar şu an. Hepsini bir araya topladım. Görüyor musunuz? Hayvanlar acı arkadaşlar. Doğal ortam arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın. Şurada ördekler var arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz güzelliği? Bakın. Çok tatlı bir rengi var. Ve ana kaz. Yani lider kaz arkadaşlar. Gördünüz mü? Lider kaz. Bir tane daha var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Biraz daha besleyelim, dağılıyorlar.
Evet. Hepsinin yanına çektim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Güzelliğe bakın. Lider, lider burada arkadaşlar. Lideri atıyorum. Bakın bir grup daha geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir grup daha geliyor. Daha ileride de var arkadaşlar. O grup da bu tarafa doğru yöneldi. Bakın kuğular gibi. Şunun güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın gerçek lider yönlendiriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kazları hepsini organize yapıyor. Evet. Görüyor musunuz? Bunlar lider arkadaşlar. Siyah burunları olanlar lider. Ve öbür grup da burada. Görüyor musunuz? İki grup birlikte. Bakın arkadaşlar. Ekmeği attık. Şu an görüyorsunuz toplu vaziyette. Şurada da ördek var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Liderlerin burunları siyah arkadaşlar. Yani bunlar liderliğe, lider ve lider adayları.
İşte bir grup da burada gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, görüyoruz. Daha net bir şekilde. Daha ileride bir grup daha var arkadaşlar. Gördüğünüz mü? <clears throat> Ekmek vermeyince dağılıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir parça ekmeğimiz kaldı. Onu da vereceğiz. Evet, biraz daha yakınlaştırıyorum. Yakınlarına gidiyorum yani. Evet. Hepsi buradalar gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Tamamen yaban hayatı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Tamamen yaban hayatı arkadaşlar. Ve grup <clears throat> gelen grup uzaklaşıyor arkadaşlar. Bakın yakınıma geldi. Ekmek parçasını oldu. Evet. Evet, daha herhalde yatan kazlar var arkadaşlar. Onları da çekmeye çalışayım size. Görüyor musunuz? Bakın. Kaçıyorlar benden arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yaklaştım arkadaşlar, izin vermiyorlar, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeşilırmak'tan sevgiler, saygılar.